Bu çiçekleri nasıl yapıyorum? Okaliptus yapıyoruz. Gerekli malzeme ve ölçüleri ekranda görebilirsiniz. Aşırı basit bir yapım var. Öncelikle küçük kağıdımı kendi içinde ikiye katlıyor. Daha sonra boydan tekrar katlıyorum. Üzerine iki tane yuvarlak çiziyorum. Altı birleşik olan tarafı kesmeyecek şekilde etraflarından kesiyorum. Daha sonra alttan şöyle çok ufacık makasla kesiyorum ki telim daha rahat geçsin. Orta büyüklükteki kağıdıma da aynı işlemi uyguluyorum. Hatta bir kez daha katlıyorum bunu. Bir tane yuvarlak şekli çizeceğim. En büyük olana da aynı şeyi yapacağım bu arada. Olips. <laughs> Olips deyince de aklıma Yunus Günçe'nin oynadığı Olips <laughs> reklamı geliyor. İşte konu konuyu açıyor. Neyse, böyle kalemin ucunu kapatıyorum. Metal tarafıyla doku veriyorum kağıda. Daha sonra beyazla üstünden geçiyorum. Bunu yapmayabilirsiniz ama daha gerçekçi duruyor. Tekrar böyle ucuyla delik açıp artık yapıştırıcıyı sürüp tele geçirmeye başlıyorum tek tek. Bence çok güzel duruyor. Böyle bazılarını da bükerek koyuyorum. Gerçekçiliği artıyor bence. Daha sonra buketlerin içine çok yakışıyor. Ve tek başına da bence hani güzel bir dekoratif ürün oluyor.